E, yabancı yatırımcının Türkiye ilgisinden bahsediliyor.
Evet.
Bir o var, iki tasarruf. Yani dün e, tatil olmasına rağmen piyasalar için üst üste mesajlar verdi ekonomik açıdan. Hem Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın net tasarruf mesajları var.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Irak dönüşü uçakta konuşmuş gazetecilere.
Uçakta, evet.
Sayın Mehmet Şimşek işte Amerika'dan mesajları var. E, sosyal medyada da paylaşmış. Bir tasarruf söylemidir gidiyor ve çalışılıyor anladığım kadarıyla.
Çalışılıyor, daha önce de çalışıldı. Elimizde mesela yürümeyen bir tasarruf genelgesi var. Bu ortadan kalkmış değil.
Hmm.
Bundan sekiz ay önce bizzat Mehmet Şimşek rasyonele dönme vakti gelmiştir dediği konuşması var ya, onun akabinde haftası dolmadan tasarruf genelgesi yayınladı.
Hmm.
Tasarruf genelgesiyle yayınlamakla kalmadı. Bununla ilgili formlar Cumhurbaşkanlığı'nın sitesine kondu. Hatta şu anda tasarruf genelgesi Cumhurbaşkanlığı yazdığın zaman oraya ulaşırız. Orada formlar var. Mesela diyelim siz bir kamu kuruluşu e, başkanısınız, genel müdürüsünüz. Oraya gideceksin Barış Esen. Diyelim ki A kurumu C E O'su olarak onu alacaksın, yazıyor.
Hı hı.
Nelerden tasarruf edeceksin, ne kadar kiralık aracını terk edeceksin, ne kadar binadan çıkacaksın, ne kadar personel indireceksin, ne kadar hangi maliyetlerini kısacaksın diye form var. Onlar orada durdu. Ben bunu takip ettim. Ne çıktı biliyor musun? O sekiz ay boyunca, daha doğrusu altı aylık neticelerinde şu kadar bir tasarruf talebi olmadığı gibi Barış Esen tasarruf etmesi gereken efendim benim daha fazla ödeneğe, daha fazla adama, daha fazla arabaca ihtiyacım şeklinde ters düştü. Şimdi ancak durum böyle değil. Neden? Para bitti. Kasada para yok. Bizim de tasarruf etmek zorundayız. Artı piyasada diyor ki, vatandaş da diyor ki ben burama kadar geldim diyor.
Biraz da sen.
Biraz da sen yap. Niye sen yap? Çünkü sen üstünde bir kere dene şu tasarrufu da sen de sonra benden bunu talep et. Peki nedir bu? Dolu dizgin harcamalara devam ediyor. Buna e, Mehmet Şimşek'i desteklemek noktasında Cumhurbaşkanı da dönerken, Irak'tan dönerken bunun altını çizdi. Dedi ki fahiş fiyatla mücadele edeceğiz, etmeyenleri cezalandır, en ağır şekilde cezalandıracağız. Şimdi bu söylem tamam. Ama şu var, hani derler ya silahını göstersin ama çıkarıp kullanmasan o silahın artık bir işe yaramaz. Nükleer caydırıcılıkta da o var. Silahı gösterirsin ama kullanmadı bir müddet sonra değerini yitiriyor. Şimdi tasarruf genelgesi yetmediğini gördük. Tasarruf tedbirlerinin uygulanmasında eğer bir mesafe alınmazsa e, ne yazık ki kamu harcamaya, dolu dizgin harcamaya devam edecek. Şimdi bununla ilgili olarak fahiş fiyatla bir de piyasaya başka bir başlık aynı paralelini veriyor.
O da başka bir başlık.
Peki ben de şunu soruyorum. Ya kamunun fahiş fiyatları, fahiş talepleri, fahiş harcamaları. Gelmeden önce bugün Berfin'le onu konuştuk. Fahiş Arapça bir kelime.
Edepsiz, arsız haddini aşmış demektir.
Hmm.
Fahişe kelimesi de oradan çıkıyor. Edepsiz tutum. Şimdi fiyatlar haddini aştı, edepsizlik yapıyor. Tam bir de utanmazlık. Utanmazlık fiyat. Fahiş fiyat yerine utanmaz fiyat diyelim. Mesela daha iyi bir duygu yaratıyor. Bu utanmaz.
Haddini aşan fiyat.
Haddini aşan utanmaz kelimesi var.
Utanmaz.
Tam karşılığı Arapçada utanmazlık. Utanmaz fiyatın utandıracak nedir? Yasa utandırır. Uygulama utandırır, denetim utandırır. O yüzden ben bu tasarruf genelgesi, tasarruf söylemini son derece yerinde bulmakla birlikte söylemden eyleme geçmesini dört gözle bekliyorum.
Eyleme geçti.